Ama e, güzel çayı da bilirim. Dinlenmiş, taze. Burası fazla sıcak olmuyor. Biraz benim sıcak takıntım var. Soğuk soğuk gibi, sıcak sıcak gibi içilmeli bence. Yani orası biraz ılık bir çay oluyor. Demini tam almamış oluyor. Biraz bekletirsek de soğuyor. Yani ısıtıcı görevi görüyor alt kısmı. Burası e, filtre kahve de yapıyor zaten. Ama o gerçek filtre tadını alamıyorum. Ama diğer tarafı gerçekten enfes. Közde Türk kahvesi, süt ısıtma, sütlü içecekler. Bu gördüğünüz tüm kahveleri, sıcak çikolataları, latteleri yapabiliyoruz. Burası bir harika. Evet, olmak üzere. Taşırmadan alalım.
İçeceğiniz hazır.
Wow, işte gördüğünüz gibi. Evet. Enfes sıcak çikolatamız.